Bugün sizlerle karnıbaharlı brokoli salatası yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle brokoli ve karnabaharlı nefis bir salata yapacağız. Yoğurtlu bir salata oluyor. Diyet salatası da diyebiliriz. Çok besleyici bir salata oluyor gerçekten. Bunun için malzemelerimiz, benim iki tane küçük boy böyle brokolim var. Eğer büyük boy kullanacaksanız bir adet kullanabilirsiniz. Böyle küçük boy bir tane de karnabaharım, 3 havuç kullanacağım. Öncelikle bunları güzelce yıkayacağım. Soyacağım havuçlarımın kabuğunu. Daha sonra da güzelce doğrayacağız. Havuçlarımı öncelikle şöyle halka halka doğruyorum ben. Çok fazla inceltmemize gerek yok. Haşlanacak zaten, yumuşayacak hepsi. Hem de çok ince yaparsak görseli de o kadar güzel olmaz. Havuçlar haşlandıktan sonra kaybolur gider. O yüzden şöyle biraz kalın yapabiliriz. Havuçlarımızı güzelce doğradım. Brokolilerimizi de şöyle ayırıyoruz bu şekilde. Sap kısmını alıyoruz. İri olanları küçültebiliriz. Şu şekilde ortadan ikiye kesiyorum. İri olanları çok şöyle sap kısımlarını eklemeyeceğim ben. Eğer seviyorsanız o sap kısımlarını da ekleyebilirsiniz tabii ki. Çok fazla uzun bırakmayacağım ben. Bu şekilde diğerlerini de parçalıyoruz. Arkadaşlar videomu beğenip bir emoji, bir kalp bırakırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sizlerden gelen yorumlar, bir kalp, bir emoji beni çok memnun ediyor. Çok mutlu oluyorum gerçekten. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bu şekilde parçaladık. Karnabaharımızı da küçültüyoruz yine. Bu şekilde parçalıyorum ben. Şu kısmını çıkartacağım. Kök kısmını. Daha rahat olacak parçalamamız. Bu şekilde karnabaharımızı da küçük parçalara ayırıyoruz. Karnabahar ve brokolilerimi güzelce yıkadım ben. Havuçlarımı da doğramıştım. Tencereme aldım. Brokoli ve karnabaharlarımı da içerisine ekliyorum. Hepsini birlikte haşlayacağım. Hiçbir sorun olmuyor. Sebzelerimin içerisine kaynamış suyumdan ekliyorum.
Sebzelerim haşlanırken bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra orta ateşte güzelce sebzelerimizi haşlayacağız. Sebzelerimiz kaynadı. Orta ateşe alıyoruz. Kaynamaya devam ediyor. Sebzelerimiz yumuşayana kadar pişiriyoruz. Çok fazla da böyle yumuşacık olmasın. Çünkü sebzelerimiz dağılabilir. Yeteri kadar yumuşadığında ocağımızın altını kapatıyoruz. Sebzelerimi kontrol ediyorum. Şöyle çatalım. Yumuşamışlar. Çatalımla kontrol ettim. Tüm sebzelerimi şöyle kontrol ediyorum. Rahatlıkla çatalım batıyor. O yüzden sebzelerimizin altını söndürüyoruz. Sudan geçiriyoruz ve bekletiyoruz. Soğumaları için bekletiyoruz. Sebzelerimizin rengini kaybetmemeleri için şoklama işlemi yaptık. Yani çeşme suyunu üzerlerinden çeşme suyuyla geçirdik. Güzelce hem kolay bir şekilde soğuyacaktır bu şekilde, hem de sebzelerimizin rengini kaybetmemiş olacak. Sebzelerim yeterince soğudu. Mısırımı ekliyorum. Şöyle ilave ettim mısırlarımı. Yoğurtlu sosumuzu hazırlayacağız. Yoğurtlu sosumuz için 3 diş sarımsak sıktım ben. Bu şekilde bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Sarımsağımı da ilave ediyorum. Bu arada sarımsaklarım büyük dişti. O şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde güzelce sosumuzu karıştırıyoruz. Yoğurtlu sosumuzu hazırladık. Sebzelerimize yoğurtlu sosumuzu ilave ediyoruz. Güzelce şöyle hepsine ekliyorum. Ve daha sonra karıştırıyorum güzelce.
Anne, şunu bana takar.
Brokoli ve karnabaharlı salatamız hazır. Üzerine de pul biber gezdirdim ben. Hem çok besleyici hem pratik hem de böyle tam diyet salatası oldu gerçekten. Denemek isterseniz. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.